Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir haftadayız ve haftamız hepimize güzellikler getirsin inşallah. Hayırlı bir hafta olsun hepimiz için. Evet, Terazi Burcu ve Yükselen Burcu Terazi olan arkadaşlar için kapattım falımı. Ve yorumluyor olacağım. Sevgili teraziler, falınızı yorumlayalım. Uzun bir yola gideceksiniz ve bu yolda böyle bir takım yani acil bir yol değil de sanki böyle biraz hani gitmekle ilgili isteğiniz yokmuş gibi geldi. Bir yol var ama önünüzde. Veya birinin, hani hanenizden biri de olabilir. Birini yolcu etmek, o kişinin gitmesini belki de istemiyorsunuz olabilir. Deriyle ilgili ya da böyle yaralanma, böyle ama böyle deri, bir yanık, böyle bir şey de olabilir. Böyle bir durum atlatılabilir. Sizin veya ailenizden birinin böyle bir durumu olabilir. Buna karşı dikkat edin. Görünüşünüzle ilgili değişiklik yapacaksınız. Sanki daha çok böyle saçlarınız, belki uzun bir saçınız varsa kestireceksiniz. Rengini uzun zamandan beri hani saçınızın rengi belliyse o saç renginizi değiştireceksiniz. Böyle bir durum söz konusu. Sanki saçla ilgili ya belki baş bölgesiyle ilgili bir şey var. Yani bir değişim varmış gibi görünüyor. Bir operasyon da olabilir aslında. Baş bölge yüzünüzle ilgili de olabilir ama bana daha çok böyle saçlarınızla ilgili bir durum varmış gibi. A harfi birinden güzel bir haber alacaksınız. İki küs olan kişi barışıyor. Yani iki kişi araları açık. Hani böyle bir kavga falan yok belki ama araları açık. İki dargın olan kişi bir araya gelecek ve konuşulacak. Yani barışma olur devamında hani devam eder mi bilmiyorum ama en azından bir araya gelip bir konuşma yapılacak. Yani olumlu bir konuşma olacak ama bir taraf sanki daha fazla bir duvar örmüş gibi görünüyor diğer tarafa karşı. Ama hani biraz daha böyle hafifleyecek aralarındaki kırgınlık öyle duruyor. Bir kız çocuğu çıkmış. Bir kız çocuğuyla ilgili bir ufak bir problem yaşanabilir. Kızınız varsa onun bir sağlıkla ilgili bir ufak bir şey olabilir veya işte bir şey atlatabilir. Böyle bir durum söz konusu. Bu arada bir Sizin yakınınız olan birisi, belki de kan bağınız olan birisinin sanki böyle stresli bir dönemi başlıyor gibi veya işte stresli bir dönemi başlayacak ve siz bunu duyacaksınız. Bir takım sorunlar içinde boğuşuyor bu kişi. Ama bu sanki sizi ilgilendiren bir şey değil. Yani sizi ilgilendiren derken tanıdığınız birisi, belki kan bağınız olan, işte ailenizden birisi ama şey evliyseniz hani eşinize, kendi evinize ait bir durum değil. İşte başka bir hanede veya işte siz bekarsınızdır, evli olan bir yakınınız vardır, ablanız, abiniz neyse bu o başka hanede yaşanılan bir takım sorunlar var. Yani stresli durumlar var ve evlilikle ilgili olabilir, maddi anlamda olabilir bir takım sorunlar var. Yani e, belki bu sorunlu olan kişilerin dışarıdan bir şeylerden etkilenmiş de olabilir. Yani bir şey sanki sıkıntı girdabında böyle bir dönüyorlarmış gibi. Dışarıdan bir etki de olabilir bunlara. Bunu duyacaksınız. E harfi çıkmış. E harfi birinden haber var. Birisi cezalandırılıyor ya. Gerçekten hani gerçek anlamda bir mahkeme süreci de olabilir bu. E, veya işte ya bir şeylerden dolayı ailede ya da işte böyle bir hayır onu yapamazsın deyip hani bir öyle de bir basit bir ceza da olabilir. Sanki birisi böyle bir yere sıkışıp kalmak zorunda, sıkışmış birisi var. <clears throat> Bu hapsedilmiş gibi sanki ya. Bu kısıtlanmak da olabilir. Hani böyle bir yere gitmeyeceksin, onu yapmayacaksın, bunu yapmayacaksın da olabilir. Gerçekten bir ceza anlamında bir durum da olabilir. Üç kişi var, resmen bir çete gibiler ya. Böyle üçü de hani böyle bir şeyden bahsetmiyorum. Gerçek anlamda bir şeyden bahsetmiyorum ama böyle üç kişi var. Üçü de böyle bir araya geliyor. O kötü kişiler, kötü fikirliler, kötü düşünceler ya da işte bir araya gelip üçü de dedikodu yapıyor. Yani böyle şeyler böyle tam birbirini bulmuşlar ama böyle olumsuz anlamında yani berbat üç kişilik çıkmış. Bunlar böyle oturuyor dedikodu yapıyor, oturuyor bir şeyler söylüyorlar. İşte ortalığı karıştırıyorlar. Böyle üç kişi gayet böyle tencere kapak misali. Öteki de kulptur herhalde bir şeydir. <laughs> Yani üç kişi feciler yani.
Bu ikisi daha böyle sıkı ya da daha böyle bir araya geliyor. Üçüncü de arada bir mi dahil oluyor ya da üçüncü kişi biraz daha bunlara göre iyi de olabilir. Yani kötünün iyisi de olabilir. Ama bu iki tanesi şey yani böyle. Üçüncü de dahil oluyor onlara ama iki kişi daha samimi belki de. Bunlar bir grup olmuş, çete olmuş gibi sanki. Yani şey anlamında söylemiyorum. Gerçek bir hani bir çeteden <laughs> bahsetmiyoruz. Hani ne bileyim bir araya gelip diyorum ya bir insanları kötülemek, insanların dedikodusunu yapmak ya da ne bileyim birilerinin ayağını kaydırmak böyle bir şey yani. Öyle illa ki hani çok büyük bir şeyden bahsetmiyorum ama zararlı insanlar. Yani enerjileri bile insanı böyle aşağı çekecek kadar tuhaf ve negatif. 39 ya da 29'u bir telefon numarası çıkmış. Böyle bir numarayla bir görüşme yapabilirsiniz veya size bir haber gelebilir. Kim göçmen kuşlar gibi böyle göçüyor gibi. Yani biri farklı bir yere, uzak bir yola gitmek, belki orada yaşamak, yerleşmek, belki de evlenip uzak bir yola gitmek, yurt içi, yurt dışı. Veya uzak yolda bir varsa yakınız veya belki siz ailenizden uzaksanız bir özlem var. Yani birisinin böyle ileriye doğru bakıyor, böyle bir özlem, bir sanki böyle bir dört gözle böyle gelmeyi, dönmeyi bekliyor veya biri bekleniyor bu şekilde. Özlem duymuş olan birisi var. Özlem duyulan birisi var. Böyle yani gurbette gibi ya. Ya haksızlık yapılan bir durumda yani kim haksızsa bedelini ödeyecek gibi duruyor sevgili teraziler. Ya sizin yaptığınız bir haksızlık varsa bedelini ödeyeceksiniz veya karşı taraf yapmışsa o bedelini ödeyecek. Yani bir ilahi adalet sanki yerini bulacakmış gibi duruyor. Farklı bir binaya, bir yere gidiyorsunuz. Özelliği var. Burası bir yani şey anlamında söylüyorum. Devletle ilgili de olabilir. Böyle bir hastane, bir okul, bir üniversite ya da ne bileyim özel bir yer de olabilir. Yani hani ne bileyim Mesela bir müzeyi ziyaret etmek ya da işte tarihi bir şeyi olan, hikayesi olan bir yere gitmek, farklı bir yerde bulunmak, öyle bir özelliği olan bir yer çıkmış. Bu arada size böyle kedi gibi sokulmaya çalışan birisi var. Yani birisi böyle usul usul yaklaşıyor ama bir şeyler almak için, yani ya size biri yaklaşıyor, sizin ağzınızdan laf alıyor, bilgi almaya çalışıyor veya işte başka bir şey, sizden bir şey koparmaya çalışıyor, maddi manevi. Yani birisi biraz böyle sakin sakin böyle size yaklaşıyor. Ailenizin, hanenizin dışında gibi görüyorum ama belki haneye girmek için yaklaşıyor da olabilir. Böyle birisi çıkmış. Kim böyle atışıyor devamlı ya? Ama böyle tatlı tatlı atışmalar çıkmış böyle. Bu biraz böyle bir kadın bir erkekten bahsediyoruz. Böyle o bir şey diyor, o bir şey diyor ama böyle böyle yani böyle böyle şey sanki işte kopamıyorlar. Hep atışıyorlar ama evlisiniz ama işte eşinizle ikide bir atışıyorsunuz, tartışıyorsunuz, şey yapıyorsunuz ama birbirinizden kopamıyorsunuz veya işte başka bir durum olabilir. Hayatınızda birisiyle ilgili böyle bir durum yaşayabilirsiniz. Yani bir türlü kopamamak gibi bir durum var. Ciğerler sanki böyle bir yağlanma gibi bir durum olabilir. Hani böyle ciğerler, karaciğerde yağlanma mı? Öyle bir durum olabilir ya da işte eğer hani böyle göbek bölgenizde, bel çevrenizde sorun mu var bilmiyorum. Aileden biri de olabilir. Birinin sanki böyle bununla ilgili bir sağlık durumu olacak ve hani böyle böyle bir şeyiniz var denilecek o kişiye. Sanki böyle bir fazla bir kilo olabilir, işte yağlanma olabilir. Böyle bir durumu var. Biraz böyle onun böyle rahatsızlığını duyabilir ama bu kişi kimse biraz dikkat etmesi gerekiyor galiba. Bununla ilgili bir hani o kişi uyarılabilir bir doktor tarafından, bak işte böyle böyle kilo vermelisin, şunu yapmalısın, periz yapmalısın gibi bir durum söz konusu. Yiyeceklerine dikkat etmeyen birisi ama bu. Soru yaratabilir yani bu sağlığıyla ilgili bu yapmadığı, dikkat etmediği şeyler. Evet, güzel bir hafta olsun sevgili teraziler. Haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.